Merhaba, ismim Ayşe Selimler. Sinerji Kız Koleji'nde kimya öğretmeniyim. Kimya bize gözümüzle gördüklerimizin yanında gözümüzle göremediklerimiz hakkında da bilgiler verir. Kainatı anlamlandırabilmek için yeni yollar sunar, merak uyandırır. Evimizde demlediğimiz çayın kaynama mantığından yağan yağmurlara, nehirlerin yüzeyden donmaya başlamasından buzullara kadar aslında her şeyin ne kadar kusursuz çalıştığını ve hangi sisteme göre işlediğini anlatır. Biz Sinerji'de kimya derslerinde öğrencilerimizin yaptığı çalışmalara da yer vererek soyut olan anlatımları somutlaştırmaya çalışıyoruz. Gerek laboratuvar çalışmalarıyla, gerekse materyallerin sunumları, zaman zaman öğrencilere yaptırdığımız sunumlarla, merak uyandıracak ekstra kaynaklarla öğrencilerin dersi sevmesini ve hayatlarının her alanında kimyaya yer vermesini, etraflarında olan her olayda nedenini, niçini düşünmesini sebep olmaya, sağlamaya çalışıyoruz. Teşekkürler.